Evet, bu sıcak açıklamayla başlayalım mı? Tabii önemli gelişmeler var. Merkez Bankası aslında sektörel enflasyon beklentilerini de açıkladı. Bunlar da önemli. Amerika ziyareti var. Buradan da önemli başlıklar çıktı ama en sıcak başlıkla başlayalım. Numan Kurtulmuş'un bu BRICS ile ilgili yapmış olduğu açıklamayla başlayalım. Dediğim gibi yani bazı uluslararası haber ajanslarından geçti. <clears throat> Türkiye'nin resmen üyelik için başvurduğu. Rusya'dan da bir açıklama gelmişti. Yine Türkiye'nin resmen üyelik için başvurdu ama Türkiye'den resmi bir açıklama henüz gelmemişti. Ama Numan Kurtulmuş'un bu yapmış olduğu açıklama aslında biraz daha tabloyu ortaya koyuyor aslında. Türkiye'nin üyeliği ne mevcut üyeliklerine bir alternatif ne de karşılarında değerlendirilecek bir üyelik değildir açıklamasında bulundu. Nasıl değerlendirirsiniz? Türkiye'nin BRICS'e üyeliği nasıl bir anlam taşır? Yani mevcut üyeliklerine dediği gibi Numan Kurtulmuş bir alternatif olarak mı değerlendirmemiz gerekir yoksa bir denge gücü olarak mı değerlendirmemiz gerekir? Yüksel Hocam buyurun, sizinle başlayalım dilerseniz.
Yani evet, geçtiğimiz günlerde ben de yani Anadolu Ajansı'na bir değerlendirmede bulunmuştum bu meseleyle ilgili. Yani BRICS'in tabii siyasi bir perspektiften bir değerlendirmesi hep yapılıyor. Hem dış dünyada hem de iç basında bizde. Yani bir Avrupa Birliği'nin alternatifmişi gibi bir bakış açısı da aslında ortaya konmaya çalışıyor ve bu gündemde de tutuluyor. İşin biraz iktisadi tarafı da var. Elbette hani tek kutuplu dünyadan tekrar böyle hani özellikle Çin'in başta olduğu, Hindistan'ın da ve Rusya'nın da dahil olduğu ve daha sonradan da işte genişleyen bir BRICS gördük aslında. Yani Güney Afrika ile beraber işte ondan sonra BRICS Plus konuşulmaya başlandı. Burada işte Mısır gibi, İran gibi ülkelerin de dahil olduğunu gördük. Hani bu tabii kısa vadede böyle hızlı bir şekilde büyüyen bir yapı. Bir tarafta da işte Amerika Birleşik Devletleri, AB, hani böyle sanki iki tarafı da böyle dünyada iki kutuplu bir yapı oluşuyor gibi okunmaya başladı. Türkiye için de aslında çizilen rol ve bakış açısı biraz da buydu. Hatta bir miktarda eleştiri de aldı bu konu. Yani Türkiye yüzünü batıya dönmeli, yani neden doğuya dönüyor gibi bir perspektif de sunulmaya çalışıldı.
Eksen kayması gibi nitelendirildi, yorumlandı.
Evet, eksen kayması şeklinde de gözlemlendi. Pekala Sayın Numan Kurtulmuş Hoca'nın açıklaması aslında en makul olanı. Yani burada aslında Türkiye'nin âli menfaatleri önemli. Yani G7 ülkelerinin işte 105 trilyon dolarlık küresel milli hasıla içerisindeki payı 47 trilyon dolar belki ama işte burada BRICS'te 27 trilyon dolara ulaşmış durumda. Hatta satın alma gücü paritesi cinsinden baktığınızda bu G7 ülkeleri de bir miktar geride bırakmış durumda. Özellikle 2023 itibariyle. Dolayısıyla karşısında çok yani ekonomik olarak işte çok zayıf bir yapı yok. Dolayısıyla Türkiye içinde bulunduğu konjonktürde eline hesap makinesini alacak.
Ve bir matematik yapacak. Yani buradan belki de Avrupa Birliği ile olan sürecini bir taraftan yürütecek. Çünkü Avrupa Birliği her ne kadar BRICS'te henüz böyle hani gümrük birliği olmasa da işte parasal birlik ve benzeri gibi hususlarla ilgili kurumsallaşmış bir altyapı henüz olmamış olsa da orada da ciddi çabalar var. İşte ortak para birimi üzerinden ticaret gibi ve benzeri yapılar. Burada meseleye sadece eksen kayması gözüyle bakmanın doğru olmadığını düşünüyorum. Çünkü salt bakın dış ticaretle bile baksak aslında BRICS'le Türkiye trafiğini daha net anlamış oluruz. Yani biz çok ciddi manada bir açık veriyoruz BRICS'e karşı. Yani ciddi bir ithalatımız var bu ülkelerden. Çok yoğun, başta Çin olmak üzere. Çok cüzi de bir ihracatımız var. Dolayısıyla hani burada mesela ilerleyen zamanlarda olası bir hani sürecin Türkiye'nin de içinde yer aldığı bir süreçte vergi, sadece BRICS üyelerinin kendi içerisinde böyle bir vergi avantajı bile belki doğmuş olsa bu Türkiye için çok büyük bir kazanç aslında. Hani sadece bu perspektif bile bakın, sadece dış, tamam bırakın dış politikayı, yani sadece BRICS ülkeleriyle olan ticari, uluslararası ticari münasebetimiz bile bence ciddi manada bize katkı sağlar ilerleyen zamanlarda. Yani dolayısıyla hani burada illa böyle hani olaya de çok böyle siyah ya da beyaz bakmaya gerek yok. Bu işin grileri de var. Yani Türkiye her ülkeyle olan münasebetini ya da her ülke grubuyla ya da BRICS gibi oluşumlarla olan münasebetine bakarken burayla olan dış politikasına bakacak. Burayla olan işte ekonomi politiğine bakacak. Ona göre bir karar verecek. Dolayısıyla hani yeni dünya düzeninde bir miktar aslında hani yeniden doğu diye ifade ettiğimiz bu yapının hızlı bir hareketlenmesi söz konusu. Bu da oluşumlarına da yansıyor. Türkiye'nin hani burada yer alması Türkiye için çok büyük bir kayıp değil. Yer alıyor olması da hani Avrupa Birliği ile Batı ile ilişkilerini de bitirmiş anlamına da gelmez. Yani hani niye okumayı böyle yapıyoruz anlamıyorum. Hani burada bizim âli menfaatlerimiz önemli. Buradaki hikayeyi biraz böyle görmek lazım. Yani Çin'le mesela Çin'in bize koyduğu vergi mesela minimum %40 civarı. Hindistan'a keza öyle. İhracattan bahsediyorum. Yani burada mesela bunların bir miktar zayıflaması bile hani BRICS'e dahil olan ülkelerin kendi aralarında yapacakları bir anlaşmayla hani burada bir Türkiye lehine bir yapı bile olursa çok ciddi manada bir tasarruftur bizim için. Yani öyle görmek ve öyle bakmak lazım bence. Dolayısıyla hani Numan Hoca'nın beyanatı oldukça yerinde. Ne biz batıya döneriz yüzümüzü tam olarak ne de doğuya döneriz. Âli menfaatlerimiz neyi gerektirirse onu yaparız. Kaldı ki Türkiye'ye dünyanın biçtiği rol de bu zaten. Hani doğuyla batı arasındaki bridge denen işte o köprü vazifesi gören bir ülkeyiz biz. Biz bu diplomatik ilişkileri, yani ben uluslararası ilişkilerden çok anlamam ama çok yakın gelecekte biz bunun örneklerini gösterdik. Ukrayna-Rusya savaşı da bu tahıl krizinde gösterdik mesela. Hani Türkiye bir NATO üyesi ülke olarak Rusya ve Ukrayna savaşındaki duruşunu da net bir şekilde gösterdi. Yaşanan tahıl krizinin çözümü noktasında da aslında bu diplomatik yönünü, çok yönlü ilişkilerini, hemen hemen birçok ülkeyle olan münasebetindeki bu kriz çözme kabiliyetini gösterdi. Neden burada da hani benzer bir tablo ortaya çıkmasın? Türkiye BRICS üyesi olmakla Batı'yı tamamen kaybetmiş olmaz. Olmamakla da Doğu'yu tamamen kaybetmiş olmaz. Dolayısıyla burada âli menfaatlerimize bakacağız. Ben sadece uluslararası ticaret perspektifinden bile çok ciddi katkı sağlayacağını düşünüyorum açıkçası.
Evet, evet. Peki Levent Hocam, siz ne söylersiniz? Yani işte eksen kayması gibi eleştiriler yapılıyor ama Numan Kurtulmuş da, hatta Cumhurbaşkanı Erdoğan da söylemişti. Yani eksen kayması değil dedi. Biz tabii ki yönümüzü batıya çevireceğiz ama doğuya da sırtımızı çevirmeyeceğiz demişti. Eski açıklamalarına baktığımızda. O anlamda baktığımızda BRICS üyeliği Türkiye'ye ne sağlar, ne getirir?
Evet, şimdi bir kere bir sürecin ilerlediği çok aşikar.
Evet.
Semra Hanım. Çünkü dün Birleşmiş Milletler zirvesinde de konuşma yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın bir açıklaması vardı. Biz BRICS'le ilişkilerimizi geliştirme niyetimizi sürdüreceğiz şeklinde bir açıklaması vardı. Demek ki bir süreden bu yana belirli bir süreç ilerlemiş. Artık hani Türkiye'nin üyeliğiyle ilgili konular gündeme gelmiş durumda.
Evet.
Burada Türkiye bir Asya ile ilgili, yani yeniden Asya, biliyorsunuz Dışişleri Bakanlığı'nın 2 yıl önce başlattığı bir stratejisi vardı. Yeniden Asya stratejisi. O kapsamda atılan adımlardan bir tanesi olarak değerlendirmemiz lazım. Şimdi tabii Türkiye sadece Türkiye'den ibaret değil. Hep bunu söylüyoruz. Türkiye büyük bir güç, büyük bir bölgesel güç olup aynı zamanda küresel güç olma yolunda ilerleyen oldukça önemli bir ülke ve ekonomi. Dolayısıyla Türkiye'nin hareketleri, Türkiye'nin kararları, Türkiye'nin niyetleri bütün dünya tarafından çok yakından takip ediliyor. Yani biz kendimize aslında anlamsız bir değer atfetmiyoruz bu manada.
Hı hı.
Şimdi önemli konulardan bir tanesi şu. <clears throat> Bu yeni bir konu değil. Uzun bir süreden bu yana dünyanın ekonomik ağırlık merkezi zaten batıdan doğuya doğru hareket ediyor. Biz bunu sizinle yaptığımız programlarda defalarca konuştuk. Yine sizin editör olduğunuz Z raporu dergisinde ben herhalde hiç yazmadıysam 4-5 kere bu konuyu yazdım, atıf yaptım. Yine ben Yeni Şafak'taki köşe yazılarımda ısrarlı bir şekilde dünyanın ekonomik ağırlık merkezinin batıdan doğuya doğru hareket ettiğini verilere dayandırarak anlattım. Dolayısıyla dünyada bir gerçek var. Dünyanın ekonomik ağırlık merkezi batıdan doğuya doğru hareket ediyor ve bu hareketin sıklet merkezi Türkiye. Dolayısıyla Türkiye'nin ne batıdan vazgeçme ne de doğuda olan bitenden uzak kalma gibi bir lüksü yok. Çünkü her iki tarafla da Türkiye'nin çok iyi hem ticari ilişkileri var hem diplomatik ilişkileri var. Yani siz bakmayın hani burada bazı Avrupa hükümetlerinin gösterdiği defansa. Yani Türkiye'siz olmayacağını onlar bizden daha iyi biliyorlar. Aynı şekilde yeniden Asya perspektifine baktığımızda Asya'da bir şeyler oluyor. Bakın bugün Çin'in geldiği yer, Hindistan'ın geldiği yer son derece önemli. Dolayısıyla Türkiye bu sıklet merkezi rolünü oynarken ne batıdaki ilişkilerini bir kenara bırakacak ne de Asya'da olan bitenden uzak kalacak durumda olamaz. Bu manada değerlendirilmeli. Ben BRICS üyeliği meselesinin içeride bir siyaset malzemesi haline getirildiğini görüyorum, üzülüyorum. Türkiye'nin menfaatlerini neredeyse orada araması gerektiğini düşünen, Türkiye'nin çıkarını maksimize edecek işbirliklerini yapması gerektiğini düşünen bir akademisyen olarak söylüyorum bunu. Bu iç siyasetten bağımsız bir konudur. Bu bir eksen kayması değil, bizzat Türkiye'nin dünyanın Türkiye'ye, yani bizim coğrafyamıza verdiği ağırlığı ne yönde kullanacağını kendisinin karar vermesi işidir bu. Yani Türkiye artık kendisi bir inisiyatif alıyor. Edilgen dış politikadan etken dış politikaya geçmiş bir Türkiye'den bahsediyoruz. Dolayısıyla dünyanın ekonomik ağırlık merkezinin çok hızlı bir şekilde batıdan doğuya doğru hareket ettiği bir yerde Türkiye'nin doğuda olan bitenden uzak kalma gibi bir lüksü yoktur. Eleştirilecek bir şey varsa, illa bir şey eleştirecekseniz, ya bu BRICS'te olan bitende bugüne kadar niye biz hareket etmedik diye eleştirebilirsiniz. Yani bu oturulur konuşulur. Ama neden BRICS üyeliği, Türkiye işte batıdan vaz mı geçiyor falan, ben bunlara katılmıyorum. Bir diğer konu şu. Türkiye Avrupa Birliği müzakere sürecinden ayrılmış bir ülke mi? Hayır. Türkiye NATO ittifakından ayrılmış mı veya NATO ittifakından ayrılmayı düşünen bir ülke mi? Hayır. Dolayısıyla burada Türkiye bir yerden vazgeçip de bir yere gidiyor değil. Türkiye küresel ekonomi içerisinde oluşan fırsatları değerlendirecek şekilde adımlar atıyor. Bu minvalde değerlendirilmeli. Bu arada BRICS ne Avrupa Birliği'nin alternatifidir ne de NATO'nun alternatifidir. Dolayısıyla BRICS kendi içerisinde ülkelerin birbirleriyle olan ticaretlerini güçlendirmek üzere, birbirleriyle olan ilişkilerini güçlendirmek üzere dizayn edilmiş bir yapıdır. Yani bunu bir NATO'nun alternatifi diyemezsiniz. Bu bir savunma örgütü değil. Dolayısıyla NATO üyesi ülkelerin itiraz edeceği bir şey yok ortada. Yani Türkiye şimdi bir Asya merkezli bir savunma örgütüne üye olmaya kalkar. NATO der ki bir dakika sen ne yapıyorsun der. Yani S-400'de yaşadığımız problemleri yaşıyor olabiliriz ama bu BRICS öyle bir yapı değil. İkincisi, BRICS Avrupa Birliği'nin de alternatifi değil. Dolayısıyla batıdaki herhangi bir ittifakın alternatifi olmayan doğudaki bir oluşuma Türkiye'nin gidiyor olmasının ben eleştirilecek bir tarafı olduğunu düşünmüyorum. Eleştirilecek bir şey varsa niye geç kaldık diye sorulabilir. Ama tabii ki konjonktür, dış politikanın zaman içerisinde hareket etmesi gereken, adım atması gereken alanlar vardır. Bunun zamanlaması vardır. Ayrı bir tartışma konusu.
Evet.
Orada hani ben illa bir eleştiri olacaksa Yıllardan bu yana Asya'da böyle bir oluşum varken biz niye bunun uzağında kaldık diye eleştiriyor olabilirsiniz. Bunun konuşulacak tarafları olabilir ama şu anda işte Türkiye eksen kayması vesaire eleştirilerine ben katılmıyorum. Ben teknik olarak, akademik olarak yayınlarda söylediğim üzere, Z raporunda yazdığım üzere, Yeni Şafak'ta yazdığım üzere Türkiye bir siklet merkezi olmuştur. Türkiye'nin kendisi bir eksen olmuştur. Eksen kayması eleştirilerini bir tarafa bırakın. Türkiye artık eksenleri arasındaki dengeyi belirleyen bir kilit ülke konumundadır. Dolayısıyla bu arada şunu da söyleyeyim Semra Hanım. Yani bu konunun bu kadar çok tartışılmasının yegane sebebi de Türkiye'nin küresel sistemde doldurduğu alandır. Yani Türkiye sıradan bir ülke olsaydı, BRICS'in etrafında dolaşıyor gibi bir haber çıksaydı bir anlamı yoktu. Ama Türkiye'nin BRICS'le görüşüyor olmasının bu kadar büyük haber değeri taşıyor olmasının sebebi Türkiye'nin küresel sistemde doldurduğu hacmin büyüklüğünden kaynaklanır.
Evet, evet.
Başladığım cümleyle bitireyim. Türkiye, Türkiye'den ibaret değildir. Türkiye hareket ettiği zaman koskoca bir coğrafyayı hareket ettirir. Türkiye tek başına BRICS üyesi olmaz. Türkiye hareket ettiği zaman Türkiye ile beraber gönül coğrafyası dediğimiz, ekonomik coğrafya dediğimiz, zihinsel olarak beraber hareket ettiğimiz ülkelerin tamamı da hareket ettiği için Türkiye hareket ettiğinde Balkanları etkiler, Türkiye hareket ettiğinde Orta Doğu'yu etkiler, Türkiye hareket ettiğinde Kafkasları etkiler.
Hı hı.
Dolayısıyla Türkiye Türkiye'den ibaret değildir.
Peki.
Zaten Batı dünyası da bunun endişesini yaşıyor.